Merhaba arkadaşlar. Ön lisans 7. soru üslü sayılar sorusu. 2 üzeri 2k çarpı artı 3 çarpı 4 üzeri k artı 1 bölü 8 26 ise k nedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar 4 eşittir 2 üzeri 2. Bunu bilmemiz lazım. 2 üzeri k artı 3 çarpı 4 üzeri k çarpı 4 olarak yazabilirim. Yani a üzeri b artı c eşittir a üzeri b çarpı a üzeri c'dir. Şimdi şu 2 üzeri 2k'yi 4 üzeri k olarak yazabilir miyim? Yazabilirim. Artı 3 çarpı 4 12 çarpı 4 üzeri k eşittir 8 çarpı 26. Şimdi 12 tane 4 üzeri k artı 1 tane 4 üzeri k varsa 13 çarpı 4 üzeri k eşittir 8 çarpı 26. Her tarafı 13'e böldüm. 13'e böldüm. Bunlar gider. Bunlar gider. 2 kalır. İse 4 üzeri k eşittir 2 kere 8 16. İse 4 üzeri k eşittir 4'ün karesi. Tabanlar eşit. Üstlerde eşit olmak zorunda. K eşittir 2.